This overlay.
O buranın patronu ve sadece 20 yaşında.
Bunu basitleştirebiliriz.
We could simplify this.
Ve o da 20 yaşında. Ve bu da çalışanlarından biri.
The corners?
İkili daha öğrenciyken kendi şirketlerini kurdu. Bunu yapmayı hedefledikleri için bir yerden başlamak istediler.
We just need to add the pluses.
Es ist auf jeden Fall so, dass wenn man zum Beispiel auf so einem Event ist und dann irgendein Gründer auf einer Bühne steht, ich meine, das hatten wir jetzt auch schon die Erfahrung, mal irgendwie live pitchen oder so, dann klingt es natürlich immer total wie so ein Action-Alltag und man hat nur so coole Events, man trifft die ganze Zeit nur coole Leute, so ist es auf keinen Fall, es ist sehr, sehr viel Arbeit.
Örneğin bir etkinliğe katılıyorsunuz ve sunucular sahneye çıkıyor filan. Yani canlı yayın yaptığımızda böyle bir deneyim yaşadık ama her zamanki günlük aktivitemizmiş gibi algılanıyor. Bir tek harika etkinlikler var, bir tek harika insanlarla tanışıyorsunuz. Kesinlikle öyle değil. Çok iş var. Bu kesinlikle hafife alınmamalı.
Man unterschätzt es auf jeden Fall, also Gründer arbeiten sehr, sehr, sehr hart.
Kurucular çok ama çok çalışıyor.
Okay, yeah.
Şirket, öğrencilerin liseden mezun olduktan sonra hangi dalların kendilerine uygun olacağını bulma konusunda kullanabilecekleri bir uygulama geliştiriyor. Örneğin kullanıcının ilgi alanları sorgulanıyor ve kişiliği dikkate alınıyor. Analiz, karşılaştırılabilir uygulamalardan daha kapsamlı. Bununla kullanıcıların beğenisini kazanmak istiyorlar.
Could you go to ClickUp for 1 second?
I didn't tell my mother how old are they.
İlk başta anneme kaç yaşında olduklarını söylemedim.
I just told them I got accepted. I also got accepted to bigger companies, but after talking with Tassilo and Julian via Skype and hearing about a specific project that is about education, I just felt that this is the right place for me.
İşe kabul edildiğimi söyledim. Daha büyük şirketlerden de olur almıştım. Ama Tassilo ve Julian'la Skype üzerinden konuştuktan sonra ve eğitimle ilgili bir proje olduğunu öğrendikten sonra burasının benim için doğru yer olduğunu hissettim.
Küçük bir köyden Almanya'nın start-up merkezi olan Berlin'e taşındılar. Uygulamayı gençler için en iyi burada optimize edebileceklerine inanıyorlar.
Wir hatten ziemlich viele Hürden.
Özellikle analiz ve geliştirme söz konusu olduğunda epey bir engelimiz vardı.
Ja. Also gerade wenn das um Analyseentwicklung und so geht, wir sind ja keine Psychologen, keine Eignungsdiagnostiker.
Biz psikolog değiliz, teşhis uzmanı değiliz. Bu nedenle ilk prototipleri bir araya getirene kadar biraz daha çalışmamız gerekiyordu.
Da musste man sich natürlich schon mal ein bisschen länger reinarbeiten, bis man dann so die ersten Prototypen zusammen hatte.
Dann liegt es einfach so ein bisschen an uns, dass wir damit auch Geld verdienen.
Bununla para kazanmak biraz bize bağlı.
Also das ist für viele Unternehmen, für Universitäten, für sehr, sehr viele Leute eine sehr interessante Zielgruppe.
Pek çok şirket, üniversiteler, birçok insan için çok ilginç bir hedef grup.
Wir schaffen es zum Beispiel, mit jetzt schon 20 Partneruniversitäten zusammenzuarbeiten, die natürlich auch daran interessiert sind, mit Studenten zu kommunizieren, zu schauen, sind es Studenten, die auch bei uns langfristig glücklich sein werden, die ihr Studium hier auch fertig machen werden, die nicht abbrechen werden.
Örneğin şu anda 20 ortak üniversiteyle çalışmaya başladık. Aynı zamanda öğrencilerle iletişim kurmakla ilgilenen, uzun vadede mutlu olacak, eğitimlerini tamamlayacak ve okulu bırakmayacak öğrenciler.
İki genç kullanılmış lüks bisikletleri satarak ilk paralarını elde etti. Bu satışlardan 1000 euro kazandılar. Daha sonra başlangıç sermayelerini bir araya getirmek için köylerinde partiler düzenlediler. Para biriktirebilmek için bir dairede birlikte yaşıyorlar. Girişimlerini finanse etmek amacıyla diğer şirketler için de web sunumları geliştiriyorlar. Uygulamanın birkaç hafta içinde kullanımda olmasını istiyorlar.
Das hat auch viele, viele Varianten und Versuche gebraucht, bis wir das hatten, was wir jetzt eigentlich haben.
Şu andakini elde edene kadar birçok varyasyon ve deneme yaptık.
Und ja, also das hat uns einfach unglaublich Spaß gemacht auch.
Evet, bu bizim için çok eğlenceliydi.
Und da haben wir dann gesagt, okay, irgendwie ist es das, wenn das immer so weitergeht und so ein Problem kommt, was man lösen muss, Problem kommt, lösen, dann ist es eigentlich ein super cooler Alltag und auch was, was unglaublich Spaß macht.
Hep şu durumdaydık. Evet, sorun çıktı çözelim, sorun çıktı çözelim. Harika bir günlük yaşam ve aynı zamanda inanılmaz derecede eğlenceli bir şey.
Und ja, das ist dann für uns gewesen.
Bizim için öyle oldu. Çok inişli ve çıkışlı ama bir şekilde zevk almayı öğreniyorsunuz.
Man hat sehr, sehr viele Ups and Downs, aber irgendwie findet man da auch so ein bisschen Spaß dran und man relativiert das halt immer.
O zaman bir perspektif oluşuyor. Daha kötüsünü de yaptık ya da gördük diye.
Also man sagt, hey, wir haben ja auch schon Schlimmeres gesehen oder gehabt.
Ja, man muss halt auch schauen, dass man es wirklich irgendwie hinbekommt, das so ein bisschen zu trennen.
İşle özel hayatı ayırmaya özen göstermek gerek.
Ja, also wir wohnen jetzt hier natürlich auch zusammen in dieser WG.
Sonuçta aynı evi paylaşıyoruz.
Man arbeitet zusammen den ganzen Tag über.
Bütün gün beraber çalışıyoruz.
Irgendwo muss man halt auch mal schauen, dass man ein bisschen abschalten kann, auch wenn es schwierig ist.
Zor da olsa buna dayanabilmek lazım.
Man sitzt dann halt doch immer wieder zusammen abends, auch nach dem Abendessen am Tisch.
Akşam yemeğinde de beraberiz. Sonra yine laptoplarımızın başına geçip gece 2'ye kadar çalışıyoruz.
Begibt sich dann doch wieder an seinen Laptop, arbeitet dann doch noch irgendwie und dann ist es auf einmal wieder 2 Uhr nachts und man geht ins Bett und morgens wacht man auf und ist mit dem Kopf eigentlich immer noch bei der Arbeit.
Sabah gözümüzü açıyoruz, yine iş. Bu herkese göre değil.
Das ist nicht jedermanns Sache.
Ama benim için gayet uygun.
Ich finde es eigentlich ganz angenehm, wir sind noch jung, wir halten das auch noch aus.
Henüz genciz, dayanabiliyoruz.
Günlük koşu Julian Willner'in hala işi dışında sahip olduğu küçük bir lüks. Böylece kafasını boşalttığını ve ofise daha konsantre ve yaratıcı olarak geldiğini söylüyor.
Wir glauben halt, dass wir mit dem, was wir gerade machen, die Passion gefunden haben und wenn das am Ende nicht erfolgreich ist, ja, da muss man halt mal schauen, was man daraus macht.
Sonuçta başarıya ulaşamasa da tutkunu olduğumuz şeyi yaptığımıza inanıyoruz. Evet, onunla neler yapabileceğinizi görmek.
Aber wie gesagt, allein wegen der Erfahrung, auch wenn ich weiß, morgen läuft irgendwie alles schief, das ganze Unternehmen geht pleite, whatever, dann hat es sich allein schon für mich wegen der Erfahrung gelohnt.
Sadece deneyim için olsa bile. Yarın bilsem ki her şey yanlış gidecek ve şirket iflas edecek, deneyim için bile buna değer.
Gittikleri yoldan hiç pişmanlık duymamışlar ve tüm risklere rağmen girişimci olmaktan memnunlar.